Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yaman arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve arkadaşımla beraber, arkadaşım Doruk'la beraber Raft Survival oynuyoruz. Kanka hadi başlayalım.
Ben başladım bile.
Odun topla. Lan oğlum ya, en iyi sandığı kaptın.
Vallahi. <laughs>
Şöyle al. Koca odun parçasını bu nasıl çekiyorsa. Orada hiçbir şey yok oğlum.
Envanterimde bu ne?
Kanka ne yapalım? Sal bölümü yapalım kanka. İlk önce gelişelim sal bölümü yaparak. Yes, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Yeah.
Arka o B. Burası hiç bereketli değil ama.
Kanka yani pek bir değil. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar reklam girmişti. Oyunu duraklattım. Ay videoyu duraklattım. Arkadaşlar bu arada biz daha yeni oyuna başladık da. Yani eşyaları nasıl birbirimize vereceğimizi bilmiyoruz. Söylerseniz yorumlarda iyi olur bizim için. Çünkü birbirimize eşya konusunda yardım edemiyoruz.
Evet. Çünkü arkadaşım bir keresinde oynarken bardakları hepsini envanterine koydu ve daha atamadı. O yüzden de.
<laughs> Yo lan o başka oyunda oğlum, o başka oyundu. O başka oyundu, sen yanlış karıştırıyorsun.
Evet, başka oyunda da atamamıştı. Envanterinde kalmıştı.
Yok kanka ama bu oyunda silebiliyoruz. Direkt silebiliyoruz.
Evet ama arkada birbirimize nasıl?
Silmeyi biliyorum da atmayı bilemiyoruz işte arkadaşlar.
Ben de. Bir deneyeyim bakayım. Deneyeyim.
Sakın silme. Sakın silme diyor. Arkadaşlar şurada reklam mı var ya?
Oğlum denemek reklam çıktı.
<laughs> Neyse sana kanka çok güzel bir kutu geldi senin şansına. Oha. Halat malat verdi. Atölye yapacağım. Yapamıyoruz. Önemsiz lazım bize. Şu lazım.
Bu reklamlardan bıktım.
Ben de. Kanka ben atölye yapıyorum. Bu atölyeyi sakın kırma.
Tamam.
Toshiba.
Gol.
Reklam yok.
Atölyemiz bu.
Ah kanka bunda artık istediğimizi yapabiliriz kanka. Ya sen ne yapıyorsun bu atölyenin içinde de başka bir kişi tarafından işgal edildi diyor. Ne yapıyorsun oğlum bunun içinde sen?
<laughs> Oğlum aç bir.
Heh. Kanka şimdi buradan ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Atölyeden ahşap tahta yapacaksın. He kanka, bu arada atölyenin şu açılmak diyen kısmında azıcık açsana. Oralar bize işe yarar kanka. Açılmak denen kısma tıkla, oradan 3 video izleyip açsana. Daha rahat kasılırız.
Kanka yapamam daha o şey 3 video.
Kanka lütfen ya. Çünkü çok zor oluyor kanka yoksa. Buraya 4 tane atölye koymamı mı istiyorsun yani?
Evet, 4 tane atölye.
<laughs> 14 atölyeyi ne yapacağız? Ya bir saniye, yanlış şöyle sal bölümü yapıyoruz. Yapamıyoruz. Aa, şunu yapalım.
Bekleyin, şu köpek balığını öleceğim ben.
Yağmur yakalayıcı. Ya ölme. Sakın ölme.
Kafasına gelecek.
Ne aldın? Hiçbir şey almamış. Manyak ya.
Evet, hiçbir şey anlamadım.
Yeah. <laughs>
Şişi var.
Ne yapıyorsun lan? Ya hak. Attım ama hiçbir şey olmadı.
Ya hak.
Kanka hiçbir şey olmuyor bunu atınca. Hiçbir şey gelmedi az önce. Aha! Aha, çok iyi bir şey var orada. Ya hak! <laughs> Ya önümden çek. Ya! Çıldıracağım.
Yo. Çok güzel şeyler çıktı.
Ne çıktı? Ahşap tahtanım.
Yo.
Lan bekle, ben şimdi şey balta yapayım da senin kafana kafana vurayım.
Yo. Balta mı?
Evet.
Baltayla da köpek balığını öl. Mantıklı bence.
Yo lan, baltayla köpek balığına mı öldürülür?
<laughs>
Ya ne yapalım oğlum ya? Ne yapabiliriz?
Hiç daha.
Heh, buldum, buldum, buldum. Kanka nereye yerleştireyim? Sal bölümü yaptım. Nereye yerleştireyim?
Ama şuraya bak, şuraya bak, şuraya. Buraya, şuraya.
Şuraya mı?
Yok, buraya bak, buraya.
Şuraya. Bu.
Hayır, oraya değil, buraya.
Lan bunun içine <laughs> yerleştirilmiyor.
Hayır, içine değil. Onun yanına.
Şöyle.
Evet. Bence oldu.
Bence de.
Sağ ol.
Daha güzel oldu.
Artık almam.
Ver. Oh yeah. Çok güçlü bir şey aldım. Kanka köpek balığına öleyim mi?
Oha! Oha! Öl. Öl be.
Hayır, öleceğim. Önüne geçiyorum ve onu ben alayım. Hadi onu ben alayım ya. Hadi lütfen, Allah aşkına, Allah aşkına.
Yes! <laughs>
Ya. Alt tarafta dahta var burada. Dahta bir tane dahta var.
Dahta. Dahta ne alaka dahta? Lan full kill çıkıyor oğlum. Nereden çıkaracağız biz bu sazı? Saz lazım bana. Şuradan yapılıyor mu?
Bu arada bir yere gidebiliyoruz. Başka adalara gidebiliyoruz ışın.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar reklam girmişti. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kanka ben saz yapacağım birazdan. Saz çok lazım. Sende varsa versene diyeceğim de.
Kanka ben çok güzel bir şey yaptım. Kanka ben ne yaptım söyleyeyim.
Aha. Ne yaptın? Balta mı?
Toz. Bak bu.
Aa, çok işimize yarıyor. Bunda balık pişiriyoruz.
Evet. Bunu için aldım.
Ama bekle kanka, bunun için şey lazım. Balıkçılık net lazım. Bana saz lazım kanka. Saz.
Kanka bir tane daha yapabilirim bu arada. İki tane.
Kanka bir saniye, ilk önce bana saz lazım. Saz nereden çıkıyor? Şuradan mı?
Kanka bu arada bu dünyayı kaydedeceğim ben. Kaydedeceğim.
Kanka zaten kaydedeceğiz. Seri olacak kanka bu. Bu birinci bölümü.
Evet. Birinci bölüm.
Ya oğlum ben nasıl saz yapabilirim?
Ama o kanka
Heh. Çok iyi bir kutu var. Oo. Hiçbir şey çıkmadı.
balık pişireceğiz ama balığı tutmak için bir şey gerek.
Kanka balıkçılık net diye bir şey gerek. Onun için de saz gerek. Bana saz lazım.
Saz mı?
Saz.
Dur ben o bir balıkçılık neti ben yaptım.
Ha kanka koysana. Onda balık yapabiliyoruz.
Nice shot.
Koy şöyle.
<laughs> Dibimizde sandık var.
Hamsi oluştur.
Kanka sana sandık bıraktım orada bak. Sana burada vardı, onu sana bırak.
Oh mis gibi.
Kanka burada balık gelecek, alacağız hepsini.
Evet kanka şu anda balık oluşturuyorum. Kanka sen şu reklamları izleyerek şu diğer slotları açsana be. Lütfen oğlum, çok lazım slot.
Kanka slot.
Hani kanka diğer açılmak denen yerleri 3 tane video izleyerek.
Kanka ben onları bir dakika.
Açtın mı? Ha, olur mu?
Açmadım ki. Ben onları kapatmıştım kanka. Özür dilerim. Ben onları kapatmıştım.
Ha okey. Lan ben çok susamışım kanka, bir saniye. Su şeyi vardı da.
Ha. Kanka başka eşya da yapıyorum ben.
Ya kanka bana en çok saz lazım. Saz nereden çıkıyor ya? Şu mu?
Saz mı?
Lan çok saz lazım bana. Oha kanka 3 tane kutula var.
Hani?
Maşallah bir tanesini aldım.
Kanka diğerini ben alsam. Bak öbürünü ben sana bırakmıştım.
Kanka al diğerini sen al. Şunu sen al.
Tamam.
Ben de diğerini alacağım.
Bu ne ya?
Heh.
Hadi al şunu.
Tamam şimdi aldım.
Heh, ben de diğerini aldım.
Al.
Köpek balığını ezdi bu arada. Su şişesi var. Oha, su şişesi falan veriyor bana. Bir tane kullan, bir tane de şunu kullan.
Tamam.
Ne lazım bize şu anda? Kanka bana düzenli sırt çantası lazım. Onun için de saz lazım.
Bir
Ay bıktım şu sazlardan ya.
kanka bak motorlu var kanka, motor var burada. Motor için video izleyeceğim ben. Motor için video izleyeceğim.
Kanka motor hiçbir yere götürmüyor ki.
Motorlu yani.
Kanka o hiçbir yere götürmüyor. Sadece tekne hızını %10 arttırıyor. O da hiçbir şey yapmıyor. Ha kanka biz bu arada bu motorluyu yapabiliriz. Uğraşırsak yaparız yani. Video izlemene gerek yoktu.
1000 tane yaparsak olur da motorludan.
1000 tane yaparsak kanka ışık hızına ulaşırız. O yüzden 1000 tane yap.
Aa, ben bakayım envanterimde. Aa dur, saz bölümü. Sen saz bölümü mü istiyorsun?
Kanka hayır.
Saz mı? Bende 3 tane saz var kanka. Bende 3 tane saz var.
Kanka işte bana saz lazım. Sen nasıl bana atacaksın ya?
Oğlum ben şunu... Hah buldum. Buldum. Buldum.
Nasıl?
Buldum. Attım sana.
Nasıl? Yere mi attın?
Evet aldın sen.
Yok almadım.
Envanterinde.
Yok. Yok. Ya kanka sen çöp kutusuna tıkladın değil mi?
Hayır, düşme tuşu vardı bak. Düşme. Yani düşürme tuşu.
Nerede?
Bak o mesela bir şeyin üstüne tıkla.
He.
Biraz bir şeyin üstüne uzun süre tıkla.
Tıkladım.
Sonra düşme yazıyor altında. Düşme yazıyor.
Aa attım. Nerede? Attım, sende mi? Bende yok da.
Bakayım. Ne yaptın?
Kanka saz.
Yo, bende yok.
Bende de yok.
Aman. Ne yaptık biz?
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar reklam girmiş. Ha kanka alıyorum tamam. <coughs> Hadi ya.
Bana çiçek geldi bu arada. Bana çiçek geldi.
Kanka o çiçek hiçbir işe yaramıyor neredeyse ya.
Mor çiçek.
Öyle öyle duruyor sadece. Saçma.
<laughs>
Ver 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 ver.
Neyse.
Oo.
Ben neler yapabiliyorum hiç bilmiyorum. Bir bakayım.
Kanka bizim bir sürü atölye yapmamız gerek. Bir sürü atölye.
Kanka.
Ve yemek bulmamız gerek.
Kanka bir tane daha atölye yapsana sen. Sen yap bu sefer atölye. Ben yapmıştım. Bu sefer de sen yap.
Tamam.
Saz lazım bize en çok. Saz üretiyorum.
Ben atölye yapamıyorum ki. Bir tane odun gerek. Tek bir tane odun daha gerek. Bir şuradan.
E kanka al.
Aha buldum.
Kanka. Buldun mu? Al.
Bakayım. Envanter dolu.
Kanka envanterinden bir şey sil. Benim de envanter dolu ya.
Oğlum ya tohum. Burada şey var. Tohum var. Sil. Taş var. Taş sil.
Taş. Taş silme lan.
Burada da bir taş var.
Taş çok işe yarıyor. Neyse ya artık silin.
Ciddi misin?
Neyse artık sildin.
Kanka çiçeği siliyor. Çiçek iş gerek.
Çiçeği kesin sil. Çiçek hiçbir işe yaramıyor neredeyse.
Kanka kili de siliyor. Kili sileyim mi?
Hayır kili silme. Kil çok önemli. Tamam kanka o kadar yeter.
Oh.
O kadar yeter. Git şimdi başka şey al. Bak şurada bir tane odun var. Git onu al. Git. Git.
Kanka tamam.
Şurada.
<laughs>
Git al. Git. Git. Bizim şu balıkçılık net kısmında balığımız olmuş mu olmuş?
Kanka kanka sana bir şey diyeceğim bu arada. Kanka bak az daha kili siliyordum silmedim. Bir tane vardı. Ve taş var.
Kanka.
Envanterime taş geldi.
Kanka ben burada kızarmış hamsi yapıyorum. Hamsileri kızarttım. Atölye yap kanka. Şuraya bir tane daha atölye koy. Tam buraya koy. Tam.
Nereye? Tamam yapıyorum bekle.
Benim olduğum yere. Bu atölyenin tam arkası.
Kanka onun yerine başka şeyler de yapabilirim ben.
Hayır kanka atölye çok önemli ya bizim için şu an.
Tamam.
Oradan eşya üretiyoruz kanka.
Ya aldım.
Aynen buraya koy. Tam buraya.
Dur yapayım mı?
Heh. Oy kanka şimdi bunda ne oluyor söyleyeyim mi? Bunda bir sürü alet yapabiliyor. Ya işgal etme şu atölyeleri ya. Bıktım. Atölye işgal ediyor. Ya bir sal bir atölyeyi Allah aşkına.
Metal plakalar var. Metal plaka.
Kanka saz yap saz. En çok şu anda bize saz lazım. Saz.
Tamam saz yapalım.
Oluştur. Ben saz yaptım. Tamam.
Tamam.
Odun. Şöyle.
Aa!
Arkadaşlar o zaman biz bugünlük videoyu burada kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse devamı gelecek. Görüşürüz.